Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili balık burçları, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar 16-23 Mart haftası kahve falınızda neler var? Sizler için niyetlendim. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlığınız, sıhhatiniz, huzurunuz, aşkınız ve paranız bol olsun. Dilediğiniz tüm güzel niyetler hayırlısı hayırlı bir şekilde önünüze düşsün diyelim arkadaşlar. Bakalım bu haftaki kahve falınızda neler çıkmış. Şöyle bir bakacağım merakla. Evet, şöyle bir falınız var arkadaşlar. Neyse, güzele giden yerler var. Hatta bayağı güzele giden yerler var. Güzel bir hafta. Şöyle göstereyim sizlere. İçinizdeki bir takım sıkıntılar. Kolektif olunca tabii ki hangi konulardaysa aslında biraz şey gibi görünüyor. Hane, ikili ilişkilerle alakalı sıkıntılar daha yoğunmuş gibi görünüyor. Onlarla ilgili bir kısım sıkıntılarınızdan aslında bu hafta, özellikle hafta başı kurtulacaksınız diyebilirim. Maddi kaynaklar dediğimiz alan arkadaşlar burası. Yani bu hafta çalışanlar için iş yeri, çalışmayanlar için ödemeler ya da eğitim hayatınız ya da hanenizdeki paralar ya da ödemeler gibi, alacak verecek konuları gibi durumları ifade eden yer. Şimdi pazartesi diyeyim çünkü bu hafta da aslında böyle yoğun geçecek bir hafta. Şu ortada gördüğünüz, bakın geçtiğimiz haftalardan kalmış olan bir konu. Burada hem bir kapı var hem de inat edilmiş bir konu, direnilmiş, ne evet ne hayır denmiş, ortada bırakılmış bir konu var. Deyin ki para konusu, deyin ki iş konusu, deyin ki ders konusu. Hani 3 tane diye şekillendirebiliriz. Şimdi pazartesi itibariyle aslında elinize geçecek güzel bir haber var ve bu haberle birlikte haberi veren kişiyle bir iletişim hali, sonrasında da bu konunuz ya da mevzunuz neyse hani böyle örgü örür gibi tıkır tıkır ilmek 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 işleyeceğiniz bir konu olarak görünüyor. Bu bir kapı dedim, dost tarafından, dostane bir kişi tarafından bir iş teklifi ya da işinizle alakalı destek alabilirsiniz ya da para mevzularıyla alakalı gene bir destek alabilirsiniz ifade ediyor. Ama ilmek ilmek işlenecek konu şöyle bir pazartesi başlayıp salı günü bitireceğiniz bir konu olarak görünüyor. Bitişe baktığım zaman iki kişi de zaten aslında hadi bitir bir an önce de önümüze bakalım der görsellerinde çıkıyor. Alt bantta aslında ben bu zaten geçtiğimiz, şimdi geçmişe doğru bakar görsellerinde olduğu için Geçtiğimiz haftalarda ben bu konuyu düşündüm, ben bu konuyla alakalı girişimlerde bulundum. Bu hafta artık sonuç alma haftam dediğiniz, üstüne bir tik atmak için uğraşacağınız bir meseleniz var arkadaşlar. İş yerinde bir işiniz yarım kalmış ama bu biraz da yani havada kalmış, karar verememişsiniz. Burada bir kapı var, güzel bir kapı. O kapıya geçiş yapmak, iş değişikliği, gelen bir iş teklifini düşünmek, biraz karışık düşünceler ama tabii ki bu gibi konularda önünüz açık arkadaşlar. Yani özellikle iş teklifi almış geçtiğimiz haftalarda bu hafta görüşmesi, konuşması olanlar için güzel gelişme ve konuşmalar olacağını da buradan ekleyebiliriz. Şimdi kenarda da iki kişi var. Bir tanesi tilki <laughs> görselinde çok uyanık birisi, ağzı laf yapan birisi. Diğeri aslında biraz daha dostane bir kişi olarak görünüyor. Bu iki kişi de aslında sizin şu pazartesi salı çözmeniz gereken konularla alakalı sizden haber bekliyor görsellerinde çıkmış arkadaşlar. Bu haberleri bu kişilere verdikten sonra da aslında sanki onlar da hemen dönüp başka bir iş, başka, çünkü ortada yanan bir ateş var. Yani bu kişiler sizden bir beklenti içindeler. İşte para mı veriyorsunuz, işle alakalı olur mu veriyorsunuz? Hemen akabinde yetiştirmeleri gereken bir konu var ve bu konu aslında sizi de ilgilendirdiği için özellikle çarşamba, perşembe bitirilmesi, çözülmesi, haber gönderilmesi gereken konularda aktif görsellerinde çıkıyorsunuz. Özellikle sırtınıza almış olduğunuz bir iş ya da kişiler. Burada bir makas görseli de var çünkü. Kestirip atma, bitirme, tamamlama, yolunuza devam etme görselleri var. Cuma'ya geçmek istiyorum. Çünkü Cuma günü sanki bir tekne var, bir yat var ve onun üstünde çıkıyorsunuz. Aslında bu hafta için niyet ettiğiniz maddiyat ya da iş konularıyla alakalı bir geminin üstünde olmak, geminin kaptanı olmak anlamına gelir. Yönetmeyi düşündüğünüz konularda yönetimin sizde olduğu, özellikle cuma günü şu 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 dediğiniz konularda önünüzün açık olacağını da gösteriyor. Fakat uyarı var. Burada özellikle bayan çalışanlar mı diyelim, bayan arkadaşlar mı diyelim, bayana yapılacak ödeme, bayanla yapılacak bir anlaşmada o bayana dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın erkek değil, bir bayana dikkat etmeniz gerekiyor. Burada çıkarlar doğrultusunda başınıza iş açabilecek bir bayanı da görmezden gelmeyin lütfen. Karşılıklı konuşmalarda altınızı kazan, yani o deriz ya hani çukur kazıp da düşürmeye çalışan bir bayan görseli var. Özellikle cuma, cumartesi bayanlarla <laughs> yapılan, bir bayan olarak söylüyorum bunu ama burada var bir ketenpere, söylemek zorundayım.
Bayanlarla yapılan parasal konularda biraz dikkat edin. Altınızı kazıp biraz çukura düşürmeye ya da çıkarları doğrultusunda kendine pay çıkarmaya çalışan bayan görselleri var. Aslında burada Fransa'nın F'si, Edirne'nin E'si ya da Paris'in P'si isminde de olabilme ihtimali var. Ha bu arada cuma ya da cumartesi bir keseniz de var arkadaşlar. Bu da aslında bir kısım için N harfi ya da R harfi isminde olan bir kişiden bir para alabileceğinizi gösteriyor. Hafta sonunuz bu anlamda da rahat. Yani baktığımız zaman şimdi şöyle de size göstereyim. Bakın içinizden dışarıya doğru akan, parça parça akan sıkıntılar ve sonrasında bunların hafta sonuna doğru da özellikle temize geçtiği birçok konuda güzel gelişmelerle hafta sonunu tamamladığınız görselleri var. Şimdi gelelim hane, ikili ilişkiler, yakın çevreyle olan ilişkilere. Aslında pazartesi salı için çok bir şey diyemiyoruz gördüğünüz gibi. Burada salı günü için bir yol ve yalnız burada yolda sizi bekleyen kişiler de elinde bir kral tacı ile birlikte bekliyor. Hani sizi böyle hürmette kusur etmeyecek kişiler bekliyor. Görselleri var. Şimdi görünce hemen söyledim, pazartesi için bir şey diyemiyorum ama salı günü basamak basamak bir yöne bir yere doğru gidiyorsunuz ve burada gerçekten çevrenizdeki insanlar size değer veren, önemseyen insanlar. Acaba gideyim mi gitmeyeyim mi dediğiniz bir konu olarak da görünüyor. Alt bantta ilişkiler olarak değerlendirirsem siz kaçan, birisi kovalayan görselinde. İşte bu ilişkilerde çocuktan kaçma, eşten kaçma, sevgiliden kaçma. Sanki bir konuyu konuşmaya çalışıyor, bir şey size yaptırmaya çalışıyor da siz yok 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 der gibi böyle bir kaçar görselinde de çıkıyorsunuz. Çarşamba gününden itibaren arkadaşlar hafta sonuna kadar aslında buradaki görsellerde. Hatta şurada bir şey daha söyleyeyim. Pazartesi, salı ve çarşamba el emeği yaptığınız bir şeyler var evinizde. Pazartesi, salı mı yapacaksınız? Çarşamba sonuçlanıyor. Hani evde bir iş, ev işi belki de. Böyle biraz ahtapot gibi olmuşsunuz. Onu da yapayım, bunu da yapayım, şunu da yapayım dediniz. O çarşamba günü sonuçlanacak. Yalnız çarşamba gününden sonrasında da aslında çevrenizdeki insanların böyle sanki gitti geldi, gitti geldi, çok fazla gitti geldiğinin olduğu, misafir mi gelecek bilemem ama sizin böyle durup onları izlediğiniz bir süreç var. Bir de burada perşembe günü için evinize gelen bir kişiden çok haz etmiyorsunuz gibi bir görsel var. Hani geliyor ama böyle bir geri çekilmişsiniz. Ay gelmeseydin daha iyi dediğiniz bir kişi de evinize tık tık yapabilir. Hafta sonu buraya kadar ilişkilerde de sakinlik var aslında. Sadece hafta sonu için söylüyorum. Cumartesi için söylüyorum özellikle gene.
Maske görselinde bir eş ya da partner var. Yani maske takmış bir kişi bir konuda size bugüne kadar bir şey söylememiş de sanki bir konu açıyorsunuz. Önünüzde böyle maskesini çıkartıyor, gerçek yüzünü görüyorsunuz gibi bir görsel var. Bu da aslında ilişkilerde karşınızdaki kişiyle yapacağınız konuşmalarda beklediğinizin dışında karşınızdaki kişilerden tavır, davranış, hareketlerle karşılaşabilirsiniz. Fevri, ayakları yere basmayan, kafasının üstünde ağzına ne geldiyse patavatsızca söyleyen bir kişiyle uğraşma görselleriniz de var. Hatta burada pazar günü mesela bir topluluğun içinden hızlıca çıktığınızı görüyorum. Hani evden hızlıca çıkmak gibi ki çevrenizde 4-5 kişi var. Hani böyle herkes bir arkada bırakıp çekilin önümden, ben çıkıyorum, gidiyorum, bir işim var, bir şey var deyip böyle kendinizi bir dışarı attığınız görselde var. Ama benim anladığım ilişkilerde bu hafta özellikle balık burçlarının bazı sıkıntılarını dile getirip çözmeye çalışacakları yönünde içinizden bir sıkıntı çıkacak. Şimdi buradan adak var ya arkadaşlar, bir kere bir adak da var yani burada. Ay şu olursa şunu yaparım dediğiniz çok ciddi bir adağınız var. Bu hafta sonu cumartesi, pazar özellikle hane ikili ilişkilerle alakalı adağın sonuçlandığı sevinç gözyaşı dökeceğiniz bir hafta sonu. Bakın şimdi burada iki yönlü görseller var. Parasal konularda hafta başı bazı sıkıntılar yaşanabilir ama silkeleniyorsunuz. Ondan sonrası güzel. Burada yalnız ilişkilerde çekişme var. Bakın ortada bir mal var, sanki de iki kişi çekişiyor ya da ortada bir konu var, iki kişi çekişiyor. Şimdi buradaki sizsiniz. Ama buradaki eşiniz, partneriniz, işte kimse, arkasında destek olanlar var. Yani bu destek aslında onu daha çok sıkıntıya sokuyor. Farkında değil. Sizin burada önünüz açık. Bu konularla alakalı çevreniz de açık ama o pürüzlerle uğraşmak durumunda kalacak. 13 rakamı var. Çok 13 iyi değildir biliyorsunuz. Yani 1-3 olarak değerlendirirsek hanede iletişim konularında yeni bir başlangıç yapacaksınız ya da ilişkilerde iletişim konularında yeni bir başlangıç. İşte bu konuyu kapatalım. Bundan sonra da bu konuyu açmayalım. Önümüze bakalım dediğiniz bazı konular temiz görsellerde çıktığı için önünüze düşebilir. Bir de çengelli iğneyle size iğnelenmiş bir şey var. Bir konu var. O konuyu da bu hafta pazar gününe kadar bitiriyorsunuz diye biliyorum arkadaşlar. Çünkü hafta başı bir başlıyor. Sanki hafta sonuna kadar sürüyormuş gibi bir görsel var. İç dünyanız kafa karışıklığında. Para konularını mı çözsem, aşk konularını mı çözsem? Bak burada bir de üstüme yük aldığım kocaman bir kaya var. Onu da taşımaya çalışıyorum. Bakalım hangisini çözeyim dediğiniz bir hafta aslında. Ama genel olarak bu düşünceler, evet bunlara bazı değmeyecek konular olsa da genel olarak haftanız güzel bir hafta. Keyif alacağınız bir hafta olduğunu da aslında söyleyebilirim. Çok da böyle sıkıntı yaratacak konular görmedim gördüğünüz gibi. İyi şeyler olsun.
İyi şeyler dilemişsiniz bence. Hayrınıza olan her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz her zaman olduğu gibi bol olsun. Güzellikler sizi bulsun. Bu haftaki kahve falınız da bu şekildeydi. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz, yorumlar yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki haftaya yeni bir kahve falında görüşmek üzere. Hoşçakalın.